Peygamberin hanımı Müslümanlar. Hazreti Ebu Bekir'in kızı diyorlar ki filanla o gece zina etmiş. Bunu da duyuyor Ayşe annemiz nice zaman sonra. Bunu söyleyen üç tane Müslüman var, sağlam Müslüman. Gerisi münafık, Medine münafıkları. Üç sağlam Müslüman Hazreti Ayşe'ye zina dedikodusunu diline dolamış. Üç tane Müslüman oyuna gelmiş. Kim bunlar? Ashabtan, sahabe, büyük insanlar. Bak bak, isimlere bak. Birisi Hasan bin Sabit. Kulağınıza tanıdık geliyor mu Hasan bin Sabit? Peygamberimizin şairi. Şiir okuyup Resulullah'ı neşelendiren adam. Şiir okuyup Müslümanları coşturan adam. Şair, peygamber şairi, Hazreti Peygamber'in hanımı hakkındaki zina iftirasını sağda solda konuşanlardan biri bu. Görüyor musunuz? Sahabe efendilerimiz bile hataya düşüyor. Sahabe bu oyuna düşebiliyorsa, ashabtan bazıları, birisi kadın. Kim? Hamne binti Cahş. Hamne binti Cahş bayandır. Radıyallahu anha. Kim bu? Uhud'da şehit olan Hazreti Mus'ab bin Umeyr'in hanımı. Uhud şehidi Mus'ab bin Umeyr var ya, onun hanımı Hamne. Hazreti Ayşe hakkındaki dedikoduyu konuşmuş. Üçüncü Müslüman kim? Mistah bin Üsase. O kim? Hazreti Ebu Bekir'in halasının oğlu. Yani Ayşe kendi yeğeni oluyor, yeğeni. Yeğeni. Kendi yeğeni hakkında sağda solda bizim yeğen de falanla zina etmiş diye sahabe efendimiz ya, Bedir ashabı. Ashabı Bedir'den Mistah bin Usase. Aynı zamanda Mekke'den Medine'ye hicret eden muhacir. Yani Allah'ın Kur'an'da övdüğü muhacirlerden ve Allah yolunda ve cahidu, Allah yolunda cihad edenlerden olan bir insan iftiraya dilini bulaştırıyor. Ama ne oluyor sonunda? Allah şu Nur suresinin bu ayetlerini gönderince Hazreti Ayşe'nin namuslu iftiraya uğradığı açıkça ortaya çıkınca bunların üçünü mescide getiriyorlar. Hazreti Muhammed bu üç kişiye kısas uyguluyor. Ney? seksen tane sopa. Her birine. İftira edenin İslam'da cezası neymiş? seksen sopa. Sakın ha, bu iftira etti ben de evde yatırayım seksen sopa vurayım deme kimseye. Ne olacak? Biz ahirete bırakacağız. Bir iftira mı gördük? Sen iftira ettin, seni vicdanınla baş başa bırakıyorum. Dünyada sana seksen değnek vurma imkanım yok. Niye? İslam dininin, İslam fıkhının hukukuyla karar veren bir dünyada mahkeme olmadığı için ben seni Allah'a havale ettim diyeceğiz ve hakkımızı ahirete bırakacağız. Peygamberimizin hanımı hakkındaki bu iftiradan sonra Allah onu temize çıkardı. Yalnız ilginç olan şu. Peygamberimize Allah on beş gün bir şey söylemedi. Peygamberimiz de ben peygamberim, benim hanım zina etmedi demedi. Benim hanım zina etti demedi. Gitti Ayşe'nin kendine sordu. Karısına sordu. Ayşe, bak ben Müslümanların imamıyım. Geçiyorum milletin önüne namaz kıldırıyorum. Ben peygamberim.
Adamlar böyle konuşuyorlar. Bu doğru mu dedi. Karısına sordu Peygamberimiz. Bu söylenenler doğru mu Ayşe dedi. Yani Müslüman namuslu bir kadın kocası tarafından böyle sorulunca nasıl utandı biliyor musunuz? Ne zor bir şey. Allah ve Allah Resulü ve hanımı çok zor bir imtihan ya. Peygamberimiz için de zor, hanımı için de zor. Ne kötü bir şey. Peygamberimize haber gelmeyince Resulullah da senin gibi benim gibi araştırıyor sadece. Karar vermiyor bakın. Susun, benim hanım böyle bir şey yapmaz demedi Resulullah. Hmm, bu dedikodu oldu, artık yumurta çatladı, ben seni boşadım. Bu dedikodudan sonra sen benim karım olamazsın, git boşadım seni demedi. İkisi de zulüm olurdu. Resulullah ne yaptı? Hanımına sordu. Başka? Hazreti Ali'yi çağırdı. Niye? Hazreti Ali peygamberimizin evine en yakın insan. Damadı ya, rahat giriyor. Damat peygamberin ve hanımlarının mahremidir. Peygamberin hanımı bütün Müslümanların annesi olduğu için onlarda helallik haramlık sınırı bizim gibi değildir. Onlar şeriatta gerçekten annedir. Yani nikahlanmaları haramdır. Dolayısıyla Ali Efendimiz Fatıma'nın da kocası olduğu için peygamberin evine en rahat girenlerden birisi. Dolayısıyla Ayşe hakkında Ali'nin bir fikri vardır. Ben Ali'ye sormalıyım dedi Resulullah. Hazreti Ali'ye sordu. Ali, sana göre Ayşe böyle bir şey yapar mı dedi. Bakın Müslümanlar. Hani şimdi bazıları falan hocayı seviyor, falan şeyh efendiyi seviyor, falan alimi seviyor. Ya Allah dostlarının tamam ben de elini öperim ama onları kusursuz her şeyi bilen zannetmeyin. Allah bildirmeyince peygamberimiz bilememiş bak. Sormuş, Ali'yi çağırmış sormuş. Zeynep annemizi çağırmış. Peygamberimizin bir başka hanımı. Yani Ayşe'nin kuması diyoruz yani. Bugünkü Türkçe ifadede kuma diyoruz. Hazreti Peygamber'in diğer hanımı Zeynep annemizi çağırmış. Zeynep, Ayşe hakkında böyle bir dedikodu var. Sen kadınsın. Kadınlar daha iyi bilir birbirlerini. Hakikaten öyledir. Biz erkekler biraz safız. Kaba taslak hareket ederiz. Ama kadınlar daha ince işçiliği sever. Bu detaycıdır. Kadına sormuş Resulullah. Hanımına ya. İnsan rakibine sorar mı? Rakibine sormuş. Sen ne diyorsun, Ayşe bunu yapar mı demiş. Bakın başka Peygamberimizin hanımı Ayşe'ye devamlı yardım eden. Hazreti Peygamber'in hanımına fakir, köle, hiçbir parası yok. Ona Ayşe annemiz hediye verirmiş, para verirmiş, harçlık verirmiş. Ayşe annemize arkadaşlık edermiş. Onu tanıyor diye Resulullah çağırmış ayrıca onu. Berire, adı Berire. Berire buraya gel demiş. Gelmiş Berire. Berire demiş, sen bizim Ayşe'nin yanına en çok girip çıkan bir kadınsın, kızsın. Ayşe hakkında böyle bir şey var. Sen ne diyorsun demiş. Sen ne diyorsun? Bunların hiçbirisi Ayşe annemiz için evet ya Muhammed, Ayşe böyle bir şey yapar dememişler.
Ama peygamberimizin içi şöyle mutmain değil. Diyor ki bu iş bütün ümmete yayıldığına göre Allah bu konuda bana haber verecek. Allah bu konuda Ayşe'yi temize çıkaracak. Müslümanlar, şu lafımı unutmayın. Ben bunu geçmiş programlarda yine söyledim. Allah Kur'an-ı Kerim'de iki kadının namusuna Allah kefil olmuştur. Hani bazen biz de deriz ya, ben buna kefilim deriz. İki kadın için Allah ben kefilim diyor. İki kadın. Kim onlar? Birisi İsa peygamberimizin annesi Meryem. Babasız çocuk doğurduğu için, babası yoktur İsa'nın, İslam inancında da, Kur'an'da da. Dolayısıyla babasız, hiç erkek eli değmeden çocuk doğurduğu için İsrailoğulları ihtilafa düştüler. Çoğunluğu dedi ki, İsrailoğullarının çoğunluğu, Meryem kesin dedi gizli bir yerde zina etti dedi. Bu çocuğu birinden dedi yaptı dedi. Bu dedikoduyu Allah Kur'an-ı Kerim'de Meryem namusludur diye bize Allah ben Meryem'e kefilim dedi. İki, Ayşe'nin namusunu Allah ben kefilim dedi. Onun için iki annemiz hakkında şüpheye düşen İslam inancında kafir olur. Bakın benim namusum hakkında şüpheye düşseniz ve yanılsanız günaha girersiniz. Ama Hazreti Meryem için dersen, Ayşe için dersen kafir olursun. Yani olay ne kadar önemli onu anlatmak istedim. Değerli kardeşlerim, Allah dilimizi dedikodudan uzak tutsun. Şu dilimizle Allah cehennem kapısını açtırmasın. Rabbim şu dilimizi Allah diyerek cennetin kapısı etsin.